Hello Neighbor Nick Diaries diye bir tane Hello Neighbor serisi buldum ve merak ettim oyun nasıl bir şey. Öncelikle bize oyun öğretici şey yapıyor şu an. <clears throat> Hikayemizi izleyelim. Burada biz e, bir yirmi yaşlarında çocuğuz galiba. Geçelim gitsin, ne olacak, Allah Allah. Nick'in yakın arkadaşı Aaron, evet okuyamam. Oyunu hızlıca oynamak ve öğrenmek istiyorum. Şimdi böyle bir tane amcamız var. Kazım Usta. Bu bizim gizemli bir tane komşumuz. Biz de bu salaklık yapıp bu adamın evine girip kontrol ediyoruz. Şimdi ne yapacağız? Bize eve girmemizi istiyor. Girelim. Evet, böyle bir tane e, şey kablo var. Kamerayı şey yapıyor. Ne yapacağız? Kabloyu mu bozacağız? Ne yapacağız? Tuzaklara dikkat et. Tuzakları etkisiz hale geçireceğiz. Tamam. Bunu indirelim. Şimdi e, kanıt parçaları diyor. Bunları mı alacağız? Ha, çekeceğiz. Fotoğraf çekeceğiz. Tamam. Böyle full hikaye verecekse yalnız ben... Ya abi bak. Videoda bir dakika oldu, hadi ya. İlerle ilerle. Mağaza Nicky'ye yardımcı olabilecek yeraltı bulabilirsin. Bir şey bir şey bir şey öyle. Önemli şeyleri görmek için gözlükleri kullan. Kullanacağız, tamam. Abi bu oynatmıyor ki beni. Full öğretici ya. Sıkıcı olur bak böyle. Tamam, şimdi e, ilk kanıtımızı kendimiz tabii ki. İlk kendi bulacağımız kanıtımıza doğru gidiyoruz. Tamam, bu uyuyor.
Bu uyurken bir sorunumuz yok. Buradan gidiyorum. Kamera var burada. Tamam, bunu etkisiz hale getir. Koş. Yeşil anahtarı aldık. Şimdi alt kata tekrar iniyoruz. Alt kata iniyoruz yine. Şimdi kanıtımızı alıyoruz ve bunu çekeceğiz. Kıpırdama. Tamam, bu eski bir oyuncağımız biz küçükken. Uf. Abi çok hikaye var, böyle sıkıcı oluyor bu arada ya. Tamam anladık birader ya. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Evet, şimdi levye mi bulacağız? Aa, levyemiz var zaten. Tamam, aldık. Bu burada dursun. Levye ile bir kapı gibi bir şey açacağız galiba. Bilmiyorum. Ne yapacağız lan? Bir dakika, bunu koy buraya. Kapı açılmıyor. Kendi evimizin kapısı açılmıyor. He, bunları açacağız le levye ile. Tamam, açalım. Bunu da aç. Aç abi. Lan dur. Kanıt değil, dur da. Şimdi bizim amcamız Kazım abimiz uyuyor mu? Uyuyor galiba. Uyuyor. Sen rahat rahat uyuyordu, tamam mı koçum benim? Şimdi ne kanıtı bulacağız arkadaşlar? Oyun çok kasıyor şu an. Bu ne? Parça bulduk. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Bunları marketten bir şey almak için kullanıyoruz diye bir şey yapıyorum. Hatırlıyorum, yüklemiştim ben bunu bir ara da. Abi oyun çok kasıyor ya. Abi çok kasıyor oyun. Ne yapacağız? Üst kata mı çıkacağız? Kanıt. Kanıtlar nerede arkadaşlar ya?
Şunu al böyle. Yakalanıyordum ha. İndirdim. Üste çıkalım. Levye vardı be kardeşimizde. Bizde levye var, levye. Nerede lan? Arkadaşlar. He, buradan gidiyor. Lan. O nasıl oluyor oğlum? Oha. Abi biz örümcek adam değiliz. Tövbe estağfurullah. Tamam. Bunu da şey yapalım. İndirelim. Söndü. Bu anahtarla nerenin kapısını açacağız? Belki buradan bir şey çıkar. Bu ne? Ha, bu çalışmayan bir tane musluk. Okey. Şimdi aşağı ini diyor. İnelim. Aç burayı. Aç. Bizim şu anda aradığımız şey ne? Tam olarak. He, burayı. Arkadaşlar biraz durur musunuz? Tekrardan geldim. Şükür bulduk kanıtı. Kıpırdama. Tamam. Evet, bitirdik. Hikaye falan vardı, ben orayı durdurdum. Sessiz kalmayın diye. Şimdi yeni bölüme geçtik. Arkadaşlar bu oyun biraz kolay da. Bu Hello Neighbor abimiz neden full uyuyor? Her bölüm uyuyor. Bak bak. Oo, bak şimdi uyumuyor. Kral uyumayı bırakmış. Aferin sana. Evinde dolaşıyor. Dolaşsın o. Evet, soru işareti. Ne var ki oğlum? Bodrum'a erişmek için tüm kod parçalarını bul. Tamam. Oğlum.
He, burada bir yerlerde kod parçaları var. Biz de bu kodları toplayacakmışız. Okey, sorun yok. Sıkıntı yok baba. Spor yapıyor galiba. Ne yapıyor lan? Tamam anladım da kod parçaları ne? Tam olarak. Bu eve girdi ha galiba. Tamam, buraya girelim. Beyler kod parçası ne ya? Ya kod parçası ne derken nasıl bir şey? Neye benziyor? Onu söyle, onu bir bileyim. O zaman diyeceğim ha bu muymuş? Ha, tamam. Ha, diyeyim. Aha. Bu galiba. Bu ne? Bir dakika, bu ne? Kiln. Kiln ne lan? Bir içecek mi lan? Ne oğlum? Neyse anlayamadım pek. Burada da bir şey var. Doğum günü şapkası bir şey değil. Şimdi buradan. Şimdi biz evin her yerini gezdik. Kod parçası diye bir şey bulamadım ben. Pardon, üst katları gezmemiştik. Ne? Bu bir şey değilmiş. Tamam, at gitsin. Bu da limik. Bak. Bu elimdeki şeyle aynı. Ne? Ne ki o ya?
Bu arada oyunda acemiyim biraz arkadaşlar. Yani acemi derken böyle eskilerden falan böyle uzun zaman oynayanlardan değilim yani. Bir hayatımda bir iki üç kere oynamışımdır. Arkadaşlar bu videoma beş like gelirse bu videoma beş like gelirse Hello Neighbor'ın orijinalini oynayacağım. Yani orijinali derken <clears throat> şunu bir indir. Bu normalde Nick Daires. Bunun bir de şeyi var. Klasik Hello Neighbor. Bu videoya beş like gelirse onu oynayacağım. Abi ünlü adamlar kaç like istiyor bak. on dört bin like isteyenler var. on bin like isteyenler var. Bir de bizim vaziyete bak. Bir beş like istiyoruz. <clears throat> Arkadaşlar. Bu arada A. Tamam biz parça bulmuşuz. sekiz dört. seksen dört. seksen dört. Aha. Bura nere? Şimdi bunu çekelim. Çektim. Evet, burayı da geçmiş bulunmaktayız. Şimdi ne oluyor lan? Aha, artık bizi yakalamaya başladı. Lazer de koymuş. Oğlum bu ne? Oha. Örümcek adam olabiliyoruz. Galiba arkadaşlar artık işler zorlaşmaya başladı. Aynen. Tam oyunu satın alıyor. Lan. Sen dalga mı geçiyorsun? Abi sen bana dalga geçiyor olman lazım. Hayır ya.
Oyunu bitirdik galiba. Devamı var. Galiba oyunun devamı var ama paralı. Öyle bir kafamı var. Ne var? Ne oluyor oğlum? Bekleyin. Ee, arkadaşlar ben baktım. Oyunu harbi bitirmişiz. Bu videoma beş like gelirse Hello Neighbor'ın orijinali olan direkt normal Hello Neighbor oynayacağım. Like'ları basın, yeni video gelecek. Yani tabi like atarsanız. Atmazsanız da Hello Neighbor çekmem. Yani yorumlara da yazabilirsiniz istediğiniz bir oyunu. Yalnız bazı videolarıma yorum yapanlar var. Biz kardeşim seviliyorsun yazanlar var. Öyle böyle yazanlar var. Onlar benim izleyicim. Buradan onlara sesleniyorum. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Şu anda bu videoyu izleyen için, herkes için teşekkür ederim. Ama bir like atıp abone olup yorumlarda istediğiniz bir tane oyunu yazın lütfen. Yani oyun kanalındayız. Yani oyun kanalı işte burası. Neyse, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi, iyi bakın. Ben kaçtım.